Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün bir video duyuru yapacağım. Kaç gündür neden video gelmiyor derseniz, ben bilgisayar falan oynuyorum arkadaşlar. Babam yeni bilgisayar getirdi. İki bilgisayarımız oldu. Kardeşimle ben bağlanarak oynuyoruz. Tabi böyle eğleniyoruz falan, sarıyor. Sınavları falan vardı. İşte öyle. Yani sınavları fazla da çalışmasam. Arkadaşlar bir de yorumları izliyorum böyle ve bir tane adam var böyle var, bir de yanına makro yok diyor tabletlerde. Tövbe tövbe. Yemekten yaparsan olur yani. İstesem ben de yaparım ama ya neden kendimi tehlikeye atayım ki yani? Sonra gelmişsin böyle biliyor gibi konuşuyorsun ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Tamam arkadaşlar, işte şimdi video atacağım bu duyurudan. Boş zamanım var. Boş zamanım. Ondan sınırsız oynama hakkım yok tabii böyle. 9'dan sonra kapanıyor. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beğendiyseniz aşağıdaki linke aboneyseniz, abone olmak isterseniz işte yorum yapmak isterseniz de aşağıya.